Olur.
Ben ablayım. Ablacığım, tatlı ablacığım.
Beni başla başlattın mı?
Evet.
Ben de. Kızım.
Anne, ben kardeşimi tavana bırakıp geliyorum.
Kızım. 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 Kızım.
Kardeşimle beraber yukarıdayız.
Kızım. Bir şey soracağım.
Ne oldu anne? Vuy!
Bak dur bir yerine. Bak kızım şimdi ben markete gideceğim, kardeşine bak.
Tamam. Tamam anne. Yabancı kişilere kapıyı açayım mı?
Hayır sakın açma.
Açacağım.
Kızım kapıyı kilitledim. Çık çık.
Tamam hadi bay bay. Kardeşim neredesin kardeşim?
Ay, alayım ben. Sus.
Es
Tamam.
Ay.
Çıktık.
Aa, kapı çaldı, hemen açayım gidip.
Bir dakika Esila. Kapıya geleyim.
Kapıyı açmalıyım. Kardeşim gel sen de kucağıma alayım da beraber kapıya bakalım.
Bekle kapıya geleceğim. Ben Esila bekle.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim gel buraya. Kucağıma gel. Kucağıma gel.
Tamam adam.
Annem dedi ki yabancı kişilere kapıyı açma dedi.
Geldim ama.
Çıkırt çıkırt. Açtım. Gelebilirsin.
Biraz böyle üstünü değiştirip geleceğim. Tık tık.
Açtım kapıyı. Hadi gir artık içeri.
Bana baksanıza.
Aa, siz kimsiniz böyle?
Gelin buraya, sizin her şeyinizi çalacağım.
Hayır, kaç kardeşim kaç. Annemi aramalıyız.
Gel buraya.
Kaç kardeşim, annemi arayalım, kaç.
Yusuf amcım bilmiyorum. Gel buraya.
Kaç annemi arayalım. Kaç annemi arayalım. Nereye gideceğiz? Nereye saklanacağız?
Gel buraya.
Abla.
Orada. Neredesiniz?
Hadi buraya saklanalım. Burada bizi bulamazlar.
Yusuf amcım.
Uyan.
Yusuf amcım.
Neyse bakalım nerede?
Neredesiniz?
Hayır olamaz, geliyor. Geliyor. Gelmiş olamaz. Bu olamaz.
İmdat!
Kardeşim kucağımdan inme.
Abla bak bana ne olmuş?
Ne oluyor?
Ölüyorum, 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 amin, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ay ne oldu? Bize ne oldu?
Bir şey olmaz.
Vaa! Çocuğa bir şey oldu.
Ben uyuyorum arkadaşlar. Ses yapmayın.
Ee, anne.
Kızım.
Ya. Git, git. Çabuk git buradan.
Kızım.
Ben uyuyorum.
Kızım. Kızım. Kızım ağlama. Kızım. Kızım.
Ne var anne ya? Nerede, neredesin ayrıca da?
Kızım. Kızım yabancı kişilere kapıyı açtın mı?
Hayır anne.
Tamam aferin sana.
Abur cubur ver bana. Ben dondurma yiyeceğim.
Tamam. Dolaptan al.
Aa, kahveyi de içebilirim. Dondurma da yiyebilirim. Oh. Ben dondurma yemeyi tercihim.
Dondurma burada, kızım burada. Kızım dondurma burada.
Ben yemeyeceğim.
Anneciğim ben odama gidiyorum.
Kızım ben kamera kayıtlarına bakıp geliyorum hemen.
Aa, Allah şimdi şimdi ne yapacağım ben?
Asıl
Olamaz.
kızım çekeyim.
Anneciğim ben yukarıda yemeğe karar verdim de.
Tamam. Hayır yabancı kişi. Allah Bismillah senin sözü kızım.
Ne oluyor?
Ha?
<laughs> İmdat! Komşular! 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 Yetişin! Komşular yetişin!
Bana bir şey oluyor, bana bir şey oluyor.
Komşu Komşular yetişin! Aa! Kaçtım, kaçtım. Beni bulamazsın. Kardeşim gel kucağıma alayım seni. Arada kaynadın.
Anne.
Ya sen benim kızım değilsin. Gökkuşağı serçe senin değil bir kere. Benim kızımın gökkuşağı serçesi var.
Ben seni bekle. Anne.
Ay kızımdan kızıma geçtik. Ya ne oluyor? Allah'ım kucaktan nerelere geçtik ya Rabbim.
Anne.
Ay kızım.
Ana.
Anne. Gel gidiyoruz anne. <laughs> Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olup açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Abone olmayı
Hoşçakalın. Bay bay.
unutmayın. Kaçırdım orada.